Toplarken sen benim
Yarın pazarlık yapacak.
Baka baka. Sıcağı yok. Bak bir tane geldi hemen. Sıcağı.
Kirazlarımız çok güzel bu sene.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Kazanıyoruz ama masrafı çok oluyor. Mazotumuz çok pahalı. Masraf, ilacımız, gübremiz bizi çok ağır geliyor. Kendimiz pazarladığımızdan kazanıyoruz para.
Kirazlar iyi de fiyatları da iyi ama çok para kazanmıyoruz yani. Kendimiz sattığımızdan Kuşadası pazarında, Salı pazarında, Cuma pazarında bu kiraz çok güzel. Kirazlının en güzel kirazı bu. kırk lira kırk beş lira arasında, elli lira arasında gidiyor. Kendimiz sattığımız için. İhracat, ihracatı gitse altmış lira yetmiş lira satılır yani. Ama biz satamıyoruz işte ona. Bir alıcı yok. Kendimiz çok zorluyoruz. Beğenmiyorlar. Pahalı diyorlar bize. Pahalı diyorlar. Onun için almıyorlar. Kirazlı'dan Mustafa dayın dedin mi aras bulursun benim pazarda.